Hepinize merhaba arkadaşlar. Sonra sesini kısayım. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün gece ile bir gün vlog geçireceğiz. Gece ay alamıyorum ki. Tamam, kucağıma gel. Şu kız gelmesin, onu tanımıyoruz. Tamamdır. Partide gece ile karşılaştım arkadaşlar. Kanalım varsa benle video çeker misin dedi. Ben de tamam dedim. Neden olmasın? Ne yapalım diye. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Bakalım. Bu arada arkadaşlar CapCut kullanamıyorum. Telefonuma oyun veya uygulama yüklenmiyor. Nedense. Tamam, çıkalım. Bende de dans açık kalmış. Şu dansı kapatayım. Ya. Ne yapalım? Ne yapıyoruz? Gece. Ne yapıyoruz gece? Bu arada hala birazcık hastayım arkadaşlar. Hadi bakalım, nereye götürüyorsun bizi? Burası kimin evi ya? Ne oldu? Burası kimin evi? Nereye gidiyorsun? Ben gidemiyorum oraya. Uçan petim falan da var mı? Ha, doğru vardı. Dur, gideyim ben de. Ve şarjım var mı? Şarjım var herhalde. İnşallah bitmez. Reklamlardan nefret ediyorum ya. Of, bu ne? Tamam. Hadi bakalım. Neredesin? Nereye uçtun? Gece. Ne oldu gece? Nasıl havadasın böyle ya? Aa, ha, fotoğraf çekiyor, anladım. Tamam. Tamam, ben de fotoğraf çekeceğim. Gece. Gelsene yanıma gece. Hadi fotoğraf çekileceğiz ama.
Hadi gece bir yerinde dur. Ya neden uçuyorsun? Of gece. <coughs> Nerede? Neyse şöyle çekeyim bari. Böyle arkadaşlar hata oldu derse daha çok basın oluyor. Gülümseyen kedi. <laughs> Çok mu sevdin? Neyse. Çok. Ne yapalım ya? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Gel benimle. Gel. Hadi gel Monster Lab oynayalım. Gel bakalım. Bir dakika kardeşim ses.
Boyasın, ben senden aldım çünkü.
Tamam. Arkadaşlar kardeşim gelmişti de. Arkadan da tak tak sesler geliyor, özür dilerim. Yani okul yapıyorlar. Her zaman söylüyorum da izlemeyenler varsa diye. Tamam, gecenin ölüp ölmediğini buradan anlıyorum zaten. Gece de benimle gelmesin, ayrılalım. Zaten ölüp ölmediğini buradan anlıyorum. Birden kırmızı oluyormuş etraf. Uf. Burada bulmuştum ben geçen gün. Ama ya neden herkes beni takip ediyor abi? Takip etmeyin. Aa gece.
Ya bu çok zor. Aa, gece bir tane bulmuş. Acaba nerede buldu? Keşke ben de bulabilsem ya. Çok zor ama. Tam burada koydu. Bu arada şu an kadar hiç şeyle rastlamadım canavarla. Hayret ediyorum yani. Nasıl rastlamadıysa. <coughs> Oh, gece değilmiş, korktum. Of ya, bir türlü bulamadım. Çok zor. Nerede canavar? Canavar nerede? Neyse ben... Allah. Ya hayır. Hayır. Gece. Geceyi izleyeceğim. Öldüğümü anladı herhalde. Neyse. Allah. O da öldü. Ha, bilerek öldü. Tamam. Hadi çıkalım. Tamam, çıktık. İnşallah o da çıkmıştır. Değil mi gece? Gece çıktın mı gece? İnşallah çıkmışsındır. Olamaz. Gece yok. Arkadaşlar gece yok. Heh, buradaymış. Buldum seni. Buldum seni. Şimdi ne yapalım? Tekrar mı? Tamam. Yok. Hayır hayır hayır. Oynamıyorum oynamıyorum. Ben çıkacağım. Hı, gel. Hı. Pizza koy şimdi. Pizza koy. Pizza. Birlikte pizza teslimatı yapmak ister misin? Ya herkes burada gidiyor ya. Of. Hoşça kal. Ay, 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 hoşça kal.
Neyse of. Herkes de pizza koy deyince gidiyor ama ya. Gitti. Saat de biraz erken olduğu için herhalde 9:26. Herhalde kahvaltıya falan gitti. Büyük ihtimal. Gel buraya. Nereye gitti o? Ya. Abi ya. Kendi yap. Saklanacak. Gel buraya gel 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 gel. Aa, alamıyorum ama. Oradayken gel. Efendim. Gel buraya. Of. Nerede o? Oha, ne ara kaçtın oraya? Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz.